Değerli Güven Grup takipçileri, yepyeni video ile karşınızdayız. Ben Hüseyin.
Ben Hasan.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte HUAWEI Scale 3 akıllı tartısını inceleyeceğiz.
Arkadaşlar peki nedir bu akıllı tartı? Çoğumuzun evinde tartı vardır. Yoksa bile eczanelerde hepimiz illaki bir tartı görmüşüzdür. Bu akıllı tartının özellikleri baştan sayarsak ağırlık zaten beklediğimiz bir ağırlık. Nabız ölçer bir özelliği var. Vücut kitle endeksini hesaplayan bir özelliği var. Vücut yağ oranı, yağsız kütle, iskelet kas kütlesini hesaplayabiliyor. Vücuttaki protein oranını hesaplayabiliyor. Vücut su yüzdesi, iç organlar yağ seviyesi, kemik mineral içeriği ve bazal metabolik oranını hesaplayabiliyor arkadaşlar. Tartımız 2,5 kilo ile 150 kilogram arasında. Huawei tartıyı birçok kez deneme aşamasında bulunmuş. Bunlardan 3 tanesini ben size sayayım. Düşme testine tabi tutulmuş bir alet. Sıcaklık testine, yani sıcaklık testi derken çok sıcak bir ortamda bir de çok soğuk bir ortamda nasıl çalıştığını, bu vücuttaki oranları, yağ oranlarını, kitle oranlarını nasıl hesaplayabildiğini test etmişler ve bu testlerden başarılı bir şekilde geçmiş.
Bize bu ürünü gönderen www.telefonaksesuari.com.tr'ye teşekkür ediyoruz. Şöyle kutu üzerine geçecek olursak, kutunun orta tarafında tartının tasarımını eklemişler. Yukarı kısmında tartının markası yazıyor ve sağ üst köşesinde de Huawei logosu bulunuyor. Şöyle ürünümüzün arka tarafına geçelim. Kutunun arka kısmında tartının özelliklerini belirtmişler. Boy kilo endeksi hesaplamayı, vücuttaki yağ oranını hesaplamayı, nabız, kalp ritmini ölçme, bir de vücuttaki su oranı ölçme özelliklerini belirtmişler. Yan tarafta da bu özellikleri bize grafik üzerinde anlatmışlar. Alt kısımda ürünün Wi-Fi ve Bluetooth bağlantısı olduğunu belirtmişler ve 50 gramaj ve üstünü tarttığını söylemişler. Ürünün arka tarafı bu kadar. Şimdi kutu açılışına geçelim. Kutunun içerisinde bir adet kartondan yapılmış koruyucu tabaka. Ürünün kendisi bulunuyor bir de. Kutunun içinde ayrıyetten garanti belgesi ve kullanım kılavuzu bulunmakta. Kutu içeriği bu kadar. Ürünün çok şık ve sade olduğunu buradan görebiliyoruz. Ürünün üzerinde cam tabaka kullanılmış. Alt kısmında Huawei kendi ismini belirtmiş. Burada gördüğümüz 4 adet metal de sensör olarak kullanılıyor ölçümleri yapmak için. Ürünümüzün arka tarafına geçelim. Arka tarafında 4 adet kaymaz plastik ayak bulunuyor. Arkadaşlar ürün pille çalışıyor. Pilleri yerleştirmek için arka tarafta 4 adet pil yuvası yapmışlar. Kapağı açalım. Aşağı çekerek kapağı açıyoruz bu arada. Kutu içerisinden pil çıkmıyor. Pilleri kendiniz takıyorsunuz. Pilleri alalım, takalım. Pilleri taktıktan sonra ön tarafında dijital gösterge paneli açılıyor. Burada Wi-Fi ve Bluetooth olduğunu yukarıda belirtiyor. Şimdi tartımızı telefonumuzla eşleştirelim ve test aşamasına geçelim.
Arkadaşlar ürünümüzü telefonumuzla eşleştirmek için ilk önce telefonumuza Huawei sağlık uygulamasını indiriyoruz. Biz önceden testimizi yaptığımız için indirmiştik uygulamamıza.
Evet, uygulamaya giriş yaptık. Bizi bu ekran karşılıyor arkadaşlar. Ürünümüzü telefonla eşleştirmek için alt menüde cihazlar menüsü var. Cihazlar menüsünde ekle diyoruz. Burada zaten vücut yağı baskülü diye çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Huawei Scale 3 çıkıyor. Modeller çıkıyor şu şekilde. Biz kendi tartımızın modelini seçiyoruz. Huawei Scale 3'e tıklıyoruz. Eşleştir diyoruz. Burada tartımızı aktifleştirmek için tartının üzerine çıkıyoruz. Taradıktan sonra otomatikman kendisi eşleştiriyor arkadaşlar. Üye bilgilerini onayla diyoruz. Burada bilgiler var. Cinsiyet, doğum, boy, kilo gibi. İleri diyoruz. Buraya devam ediyoruz arkadaşlar. Kabul ediyoruz. Cihazımız eşleşti arkadaşlar. Burada turuncu şekilde ölçüme başla diye belirtmişler arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Tekrardan bir ölçüm yapıyor. Ölçümü gerçekleştirdi. Son diyorum. Ekranımızda bu şekilde gördüğümüz gibi. Burada diğer seçenekleri var. Diğer seçeneklere bastığımızda ölçümümüzü yaptıktan sonra ekranımıza ölçüm değerlerimiz geliyor. En yukarıda ağırlık yönetimi diyor. Gün, hafta, ay ve yıl olarak tarihlere bölmüşler. Altında ölçüm değerlerimiz var. Tarihi kendi olarak otomatik olarak işleniyor. Buradan hedef ayarlayabiliyorsunuz. Kaç kiloya düşmek veya kaç kiloya çıkmak istiyorsanız kaydet deyip hedefini ayarlayabiliyorsunuz. Burada diğer değerlerimiz var. Vücut kilo endeksi, vücut yağ oranı, yağsız kütle, bazal metabolizma hızı, vücuttaki su oranı, iç organ yağ seviyesini ve kemik mineral içeriği, protein, iskelet kas kütlesi ve kalp atış hızını ölçebiliyor. Aşağıdaki grafiklerde ise su miktarı, protein, yağ ve kemik mineral içeriği yazılıyor. Grafik halinde verilmiş bize. Sayfamızın sol alt köşesinde kayıt ekle diye bir butonumuz bulunmakta. Buraya ailemizden başka bir bireye kayıt yapabiliyoruz. Kendi ismiyle, kendi bilgileriyle. Otomatik olarak kendisi tartıldığında tanıyabiliyor. Ölç sekmesi var. Buradan tekrar ölçüm yapabiliyoruz telefon üzerinden. Paylaş. Verilerinizi paylaşabiliyorsunuz. Diğer seçeneği var. Geçmişe bakabiliyorsunuz. Geçmişin altında hedef var. Burada kendi hedefinizi belirleyebiliyorsunuz. Günlük 10.000 adım veya 20.000 adım kendiniz belirliyorsunuz. Kaç kilometre olduğunu da belirleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ürünümüzü inceledik. Genel özelliklerine göz attık. Ürün içeriği bu kadar. <laughs> Bu niye böyle? Yanlış bir şey mi yapıyorum? Evet arkadaşlar, ürünümüzün genel özelliklerine bakarak
Kendini zor tutuyor.
<laughs> Bırak ben yapayım.
Hayır hayır, ben yapacağım. Söyle ne yapayım?
Oğlum düzgün yap.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz ya.
Söyle.
Evet arkadaşlar, ürünümüzü inceledik. Detaylı bir incelemesini gerçekleştirdik. Ürünümüz oldukça kullanışlı.
Adam iş biliyor ya.
Açıklama
Sağ.
Ben de. Sakin ol sen ya. Kaç yıllık tecrübe. Evet arkadaşlar, ürünümüzü incelemiş bulunmaktayız. Genel özelliklerine göz attık. Ürünümüz kullanışlı bir üründür. Bize bunu <laughs> artık camdan aşağı atacağım bak ha.
<laughs> Abi kullanışlı bir üründür diye.
Bir şey olmaz.
Bir daha söyle ne diyeceğimi. Son bir daha söyle.
Tamam hadi anlat.
De ne diyeceğimi. Unuttum ben ne diyeceğimi.
Oğlum sen bir şey olmaz. Ürün.
Ben de. Sakin ol sen ya. Kaç yıllık tecrübe. Evet arkadaşlar, ürünümüzü inceledik. Güzel, kullanışlı bir üründür. Bize bunu <laughs> sen oradan buradan.
<laughs> Abi üründür deme.
Bana kafanın yükseğine gelince gülesim geliyor.
Oldukça kullanışlı bir üründür. Bir de sallanma.
Ha, üründür deme aynen. Üründür deme.
Kullanışlı bir üründür.
Tamam.
<laughs>
Tamam.
Arkadaşlar, ürünümüzü inceledik. <laughs> Al yap. Sizin yüzünüzden yapamıyorum ben kardeşim. Ben de. Sakin ol sen ya. Kaç yıllık tecrübe. Evet sevgili arkadaşlar, bu ürünümüzü de incelemiş bulunmaktayız. Güzel bir ürün. Evet arkadaşlar, bu ürünümüzü... <laughs> Ben de. Sakin ol sen ya. Kaç yıllık tecrübe. Evet sevgili arkadaşlar, ürünümüzün detaylı bir incelemesini gerçekleştirdik. Ürünümüz şık ve kullanışlı. <laughs> Bak kafası gülüyor. Videonun içine ediyor. <laughs> Ya sabır ya.
Vallahi duramıyorum.
Oğlum boşa sarıyor. Boşa yarın sen yapacaksın bunu, ben değil.
<laughs> Duramıyorum bir dakika.
Ben de. Sakin ol sen ya. Kaç yıllık tecrübe. Evet sevgili arkadaşlar, ürünümüzün detaylı bir incelemesini gerçekleştirdik sizlerle birlikte. Ürünümüz şık ve kullanışlı bir üründür. Bize bu ürünü tedarik eden www.telefonaksesuari.com.tr'ye teşekkürlerimizi ileteriz. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olup sağ alt köşeden Instagram hesabımızdan bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Güvende kalın.
Olmadı değil mi?
Olmadı bir daha.
Arkadaşlar demeyeyim.
Kendinize iyi bakın. Sen de ona devam et. Güvenle kalın.
Ben de. Sakin ol sen ya. Kaç yıllık tecrübe. Kendinize iyi bakın.
Güvende kalın.